Evet beyler, Türkiye'de az olan bir ırk daha. Erbil. Onlara da Arap ülkelerinden gelen kuşlar. Ama bu kadar iyisi her zaman denk gelmez. Kaşlı maçlı. Abilerimiz bunları genelde jumbo yapımında kullanıyorlar artık. Onun için de ideal ama ben kendilerini de çok beğeniyorum. Gerçekten görsel olarak harika, insanlara göz zevki veren kuşlar. Yani her kümeste eğer imkanınız varsa bence beslenecek kuşlar. Selamun aleyküm beyler. Değerli Serkan Bay kardeşimin üretimlerinden Erbil. Abi kuşa bakın. <laughs> Maşallah ya. Hey maşallah be. Dizi dizi iyi kuş. İhtiyacı olan abilerimiz bunları alaya mı girersiniz? Nereye girmek isterseniz girin abiler. Bir takım hazır eş. İki dişi bir erkek görüyoruz burada. Yok. Bunda bu mu eş? Evet. Anaçları bunlar. Ensede olanlar. Boyuna eş tutuyorlar. Aktifler. Tamam oğlum, tamam. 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 Geç. Maşallah.